Dünyanın bu düzeninden memnun olanlar Erdoğan'ı istiyor. Zengin daha zengin olsun, fakirler sürünsün isteyenler Erdoğan'ı istiyor. Bu milletin eşitliğini isteyenler, kardeşliğini isteyenler, hep birlikte kazanalım, hakça, eşitçe paylaşalım diyenler, sosyal adalet isteyenler Ekrem İmamoğlu'nu istiyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ni istiyor. Bu kavga zenginle fakir arasındadır. Bu kavga zulmedenle zulüm gören arasındadır. Bu kavga partiler arasında değil, sınıflar arasındadır. Ezilenden yana olanları, vicdanı olanları bu mücadelede İmamoğlu'na ve CHP'ye sahip çıkmaya davet ediyorum.